Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim dedi. Kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Şayet eliyle değiştirmeye gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Diliyle değiştirmeye de gücü yetmezse kalbiyle düzeltme cihetine gitsin ki bu imanın en zayıf derecesidir. Diğer bir rivayette İbn Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allah Teala'nın benden önceki her bir ümmete gönderdiği peygamberin kendi ümmeti içinde sünnetine sarılan ve emrine uyan, ihlaslı ve seçkin yakın çevresi ve ashabı vardı. Bu samimi çevre ve ashabından sonra yapmadıklarını söyleyen ve emrolunmadıklarını yapan kimseler onların yerini aldı. Böyle kimselerle eliyle cihad eden mümindir. Diliyle cihad eden mümindir. Kalbiyle cihad eden de mümindir. Bu kadarcığı da bulunmayan da hardal tanesi ağırlığında bile iman yoktur. Kıymetli dinleyiciler, bu hadisten öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Marufu emir ve münkerden nehi vazifesini yerine getirecek bir yönetimi teşekkül ettirmek, bu vazifeyi ifa edecek alimler yetiştirmek ve bir cemaat oluşturmak Müslümanlar üzerine farz-ı kifayedir. iki. Hangi vasıtayla mümkünse ve hangisine güç yeterse münkeri, kötülükleri onunla önlemek her Müslümanın üzerine vecibedir. üç. Toplumdaki kötülükleri önlemede genel manada olmak üzere el ile yani fiilen engel olmak yöneticilerin, dil ile yani tebliğ, öğretim, ikaz ve nasihatla engel olmak alimlerin, kalben buğz etmek, kötülükten nefret etmek ve tiksinmek suretiyle karşı gelmek de halkın görevidir. dört. İyiliği emir ve kötülükten nehi, İslam ümmetinin müşterek sorumluluğudur. beş. Şeriatın emir ve yasaklarına uymayanlar, peygamberin sünnetini terk edenlerle yapılan mücadele cihattır. Bu cihat elle, dille ve kalple yapılır. altı. İslami bir yönetimde idareci, inanan insanları dinin emirlerine uymaya zorlayabilir. yedi.
Dinin münker, haram, günah, yasak kabul ettiğini kalben böyle kabul etmeyenin imanı gider. Sekiz. İyiliği emir ve kötülükten nehi de bir cihattır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bu hadis-i şeriflerle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin.